Merhaba sevgili arkadaşlar. Davamız Haziran ayına ertelendi. Bugün normalde duruşmam vardı. Gördüğünüz gibi Fikri Sınai Haklar Ceza Mahkemesi davamı erteledi. İnşallah arkadaşlar Haziran ayın, ayında da beraat alırız. Bakalım e, inşallah şu kötü günleri de atlatırız. Yani şu anda gerçekten çok zor günlerden geçiyoruz. Ee, biliyorsunuz ki bu mahkeme Ö S Y M soru mantığını anlatmamdan da kaynaklandı arkadaşlar. Yani sadece Ö S Y M sorusu değil, Ö S Y M sorularının mantığını ben bayağı çözmüştüm. Hatta bazı sorular yakalamıştım ciddi yakından. Biraz da bunlar sebep oldu ama inşallah şu anda daha farklı bir kulvarda çalışma yapıyoruz. Ee, yani korona sebebiyle şu an dizgiden kitabımın son kısmı gelmedi arkadaşlar. Ama e, geldiği zaman inşallah kitap elinize ulaşır. Şu süreçte evde oturup ders çalışalım. Yani sürekli koronayı vesaire hani bu tür şeyleri düşünerek psikolojimizi mahvetmeyelim. Yani oturup ders çalışacağız. Ee, sağduyulu hareket etmemiz gerekiyor arkadaşlar. İnşallah e, bunu başaracağız. Aynı zamanda oynatma listelerinde arkadaşlar problemler hakkındaki bazı videoların seyredilmediğini görüyorum. Onlar da yani yine bu problemlerin mantığından e, oynatma listesini kullanmanız lazım arkadaşlar. Oynatma listesine gelin. Problemler ve efsane problemler yazıyor. Oraya muhakkak bakın. E, bu dava içinde yine dualarınızı bekliyorum arkadaşlar. Avukat e, tutmayacağım gibi görünüyor bu süreçte. Bakalım zaten şu anda bu davayı varana kadar zaten daha kötü bir durumdayız. İnşallah şu süreci hayırlısıyla atlatırız. Dava bir şekilde çözülür diye düşünüyorum ama sağduyulu olalım. Şimdi bazı e, K P S S, D G S, ALES, T Y T'ye yönelik bazı tavsiyelerde bulunacağım. E, bu kalan süreç için. E, isteğiniz varsa arkadaşlar problemlerden sonra hocam şu konuyu yüklenin dediniz. Onu da yorumlarda belirtin. Şimdiden ben herkese hayırlı çalışmalar diliyorum.